Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içiyle başlayalım. Dün yurt içinde özellikle siyasi taraftaki gelişmelerin endeks üzerinde etkili olduğu bir günü geride bıraktık. İşte Ekrem İmamoğlu'na 7 yıl 4 ay hapis sistemiyle iddianame düzenlenmesi haberleri sonrasında satışlar hızlandı. BIST 100 günü 0.89 değer kaybıyla kapattı. 9719 seviyesinde tamamladık günü. 100 günlük hareketli ortalama 9767 seviyesinden geçiyordu. Bunun altında kapanış yaptık. Yeni destek noktası 200 günlük hareketli ortalama 9560 seviyesi. Burası önemli bir destek olarak izlenmeye devam edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde kısa vadeli 9770 direncini izlemeye devam edebiliriz. Ama orta ve uzun vadeli 10.000, 10.150 seviyesi önemli olacaktır direnç olarak. Kur tarafında reel olarak değerlenmeye devam ediyor 35.92 seviyesinde. CDS tarafında da önemli bir değişiklik yok. Yine 250 seviyelerinde. Global tarafa bakalım. Global tarafta ABD endeksleri hafif yükselişle tamamladı günü. Asya endekslerinde de bugün yeşil rengin hakim olduğunu söyleyebiliriz. ABD 10 yıllık tahvil faizinde bir miktar gerileme vardı. 4.42 seviyesine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Yine ABD Hazine Bakanı Bessent'in açıklamalarında da işte Trump'ın 10 yıllık hazine tahvillerinin getirisini düşürmeye odaklandığını belirtti Bessent. Son haftalardaki düşüşle ilgili de Trump döneminde enerji fiyatlarının daha düşük olacağı beklentisi ve enflasyonist olmayan bir büyümeye sahip olabileceği beklentisinin piyasaların kabul ettiğini dile getirdiğini söyleyebiliriz. Ve iyi bir faiz döngüsüne girdiklerini ifade etti Bessent. Bununla birlikte altın fiyatlarında da yukarı yönlü hareket izliyoruz. Hem ticaret savaşlarının somut adımların atılması hem de 10 yıllıklardaki geri çekilme etkisiyle altın rekor kırmaya devam ediyor. Fitch de aslında bununla ilgili bir açıklama yaptı. Ticaret savaşları ile ilgili bir açıklama yaptı. ABD'nin Meksika ve Meksika, Kanada, Çin'den ithalata yönelik açıkladığı gümrük vergilerinin Donald Trump yönetiminin öngörülenden daha agresif bir ticaret politikası uygulayabileceğini belirtti. Ons altın 2870'e kadar yükseldi. Teknik olarak bakacak olursak 2792 desteğinin geçilmesiyle hareketin hızlandığını görmüştük. Orta vadeli 2950-3000 direnç olarak takip edilmeye devam edilebilir. Destek seviyeleri 2750 ve 2790 arasında. UBS de altınla ilgili hedefini değiştirdi. Tahmini 3000 dolar olarak revize ettiğini söyleyebiliriz. Yine petrol fiyatlarında Citi'nin bir beklenti paylaştığını gördük. 2025'in ikinci yarısında 60-65 dolara kadar ham petrolün düşeceğini beklediklerini dile getirdi onlar da. Bugün her perşembe olduğu gibi para banka istatistikleri takip edilecek yurt içinde. ABD tarafında haftalık işsizlik maaşı başvuruları takip edilebilir. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.